Merhabalar, ben Esma Çalışır.
Ben Bestami Çalışır.
Ee, nereden başlayacağım bilmiyorum. Ee, kendimi tanıtacağım size. Hatta eşim de kendisini tanıtacak. Değil mi?
Evet evet, tanıtacağız. Bu kadar yani.
Bilişim Teknolojileri öğretmeni olarak serüvenine başlayan ama şu an geldiğim noktada eğitim teknolojileri koordinatörü olarak e, görevine devam eden birisiyim. E, lisansımı, yüksek lisansımı Ege Üniversitesi'nde tamamladım ve hala Ege Üniversitesi BÖTE bölümünde tamamladım ve hala aynı bölümde de doktora öğrencisiyim. E, alanımda uzman bir eğitim teknoloğu olmak için yoluma devam ediyorum. E, eşim de galiba bilişim teknolojileri öğretmeniydi.
Öyleyim ya. <laughs> Ben de e, Karadeniz Teknik Eğitim Fakültesinden mezunum. iki bin on dört mezunu BÖTE, e, BÖTE'den. Ben hala lisansım. Lisansta kalmaya devam edeceğim. Benim e, kulvarım biraz daha geniş. Ben bilişim teknolojileri öğretmeni olarak devam ediyorum. Ama eğitim teknolojileriyle de ilgileniyorum. Doğal olarak. <laughs> Bu alanda üstünde bir baskı var. <laughs> Yok. Ee, özel bir okulda bilişim teknoloji öğretmeni olarak da çalışmaya devam ediyorum.
Ben de iki bin on iki yılından beri lisans mezuniyetimde iki bin on iki özel kurumlarda çalışıyorum. S E V'de çalıştım, şimdi İTÜ'de çalışıyorum. Eğitim Teknolojileri Koordinatörü olarak ve uzun yıllardır öğrenci eğitimlerinin yanında öğretmen eğitimleri vererek yoluma devam ediyorum. Mobil öğrenme, B Y O T programı dediğimiz birebir mobil cihazların eğitime entegrasyonu süreci olsun. Tüm bu sürecin yönetiminden sorumluyum ve yıllardır, uzun sekiz dokuz yıldır bu işi yapıyorum. Hayat boyu öğrenme, çevrim içi öğrenme, uzaktan öğrenme sistemleri, bilişim etiği sevdiğim çalışma alanlarda ve yine bu alanlarda da çeşitli kitap bölümü yazarlığı da yapıyorum. Öğretmen eğitimi veriyorum. dokuz yıldır tek-, teknolojiyi nasıl entegre edeceklerine yönelik onlarla birebir çalışıyorum. E, fotoğraf çekmeyi seviyoruz.
Benden geçen bir şey ona. Ya aslında ben e, iki yıllık üniversite okuduğumda serüven olarak başladı. Ben ayrıca hobi olarak fotoğrafçılıkla ilgileniyorum. Tasarımlar da var tabii. Ben araya girdim galiba böyle ama öyle mi gideyim ben? <laughs>
Sen gel ben gideyim.
Sen, ben geleyim, tamam. Ee, ben iki bin on beşte işte birlikte olduk, evlendik. Ee, küçük bir kızımız var, üç yaşında. Yakınlarda doğum günü.
Ee, ben de beş yıldır özel eğitim kurumlarında bilişim teknolojileri öğretmeni olarak devam ediyorum. Fotoğrafçılıkla da ilgileniyorum. E, network'le de ilgileniyorum. Cisco sertifikalarıyla e, ve e, çeşitli alanlarda da çalışmalarım var. Halihazırda bir projemiz de var. Onunla da ilgileniyoruz. Benim kulvarım biraz daha geniş. E, Esma Hoca gibi o kadar akademik bir e, çalışmanın içerisine giremedim ama e, yine de e, BÖTE alanında e, dişe dokunur böyle çalışmalarım var. Bir kitap e, yazmıştık kendisiyle birlikte, hatta yüz bir Web iki sıfır aracı. Ne oldu o kitaba ya? Devam ediyor değil mi? Çok değerli, kıymetli.
İkinci baskısını yaptı.
Ya güzel.
İkinci baskı yakında üçüncü baskı geliyor.
Hmm.
Ve onun yanında bir e, Web iki sıfır aracı daha geliyor. Bu çok farklı ders planlarının da olduğu bizzat e, bir kitap olacak.
Ailecek Böteliyiz. Böyle. Biz çok memnun olduk eğitim e, kooperatifine e, katılmaktan.
Böyle.
Bizim için heyecanlı bir süreç oldu. E, hala heyecanlıyız.
Bu arada fıstık yemeyi çok seviyoruz.
<laughs> O seviyor. <laughs> Ben o kadar tiryakisi değilim.
<laughs> Yiyemedim, düştü, yiyemedim.
<laughs>
Yiyemedim. O demeyecektim.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.